Kapıda bıraktığını hatırla, tamam mı?
Ne yapıyorsun hayatım, nasılsın? Ben de iyiyim işte öyle.
Lan! Kimle konuşuyorsun kız iki saattir?
Sana ne be? İşim var, git şuradan.
Bak iki saattir izliyorum. Kakiri kikiri. Erkek mi lan o telefondaki?
Hayatım ben seni sonra ararım.
Hayatın mı? Allah'ın var mı lan senin? Kim o telefonda konuştuğun kızım?
Aa manyağa bak. Ne yapıyorsun be?
Bak kim söyle. Yoksa?
Ee yoksa?
Kurban oldum şimdi biberle domates ince.
Şişman ölür. Beş dakika yapacağım. İşte geldim, buradayım. En fazla bir sokak arkandayım.
Ne diyorsun be, yine aklımı aldın?
Benim derdim kalbinle. Bu aklımla da idare ederim.
Kaç gündür yokum, kurtuluşum yok mu senden?
Bilmem, belki vardır.
Sen önce kendinden emin ol.
Komşu, komşu kızı yanlış anladın beni be. Ancak öldüm de diyecektim de dinlemedin ki. Bak canım, ben böyle bir adamım. Hani anlarsın ya, peşimde çok koşan var yani.
Sen ama ne alaka şimdi be?
Aa komşu kızı sen de mi buradaydın, görmemişim.
Burası benim.